Sevgili izleyenlerim merhabalar. Aydın merkezden tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Değerli arkadaşlar, değerli abonelerim, sizleri 10 numara 5 yıldızlı bir 5 dönüm 150 metre bir yer tanıtım yapacağım. Değerli arkadaşlar, 5 dönüm üzerinde, 5 dönüm 170 metre miydi Mahmut Bey?
5 dönüm 150 metre diye hatırlıyorum.
Ha, 5 dönüm 150 metre bir yer tanıtım yapacağım. Arkadaşlar, bulunmuş olduğumuz yerde bu parke taşı döşeli olan yerden yolumuzu devam ediyoruz. Aydın merkeze bağlı, Aydın merkezden aramız 4 ve 5 dakika bir mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Değerli izleyenlerim, ayrı bir parantez içerisinde buraya dikkatle dinleyiniz. Aydın'ın zenginleri, elit insanları, doktorları, bürokratları, emeklileri, Bu bölgede arkadaşlar bir çay geçiyor. Çay. Bak dereden daha büyük. Yaz, kış akar. Bu dere kenarında, bu kavaklı çınar ağaçları içerisinde buradan bu üst bölgede tamamen villalarla dolu bir bölge. Bak tamamen dolu bir bölge burası. Buraya ne yapabilirsiniz değerli izleyenlerim? Bu bölgede kahvaltı salonları yok. Kafe, kafeterya yok. Vatandaşlar Aydın merkezde sıkıldığı zaman böyle dere kenarları, su kenarları, çınar ağaçları içerisinde serinlemek için gece gündüz böyle yerlere heves edip arayan milyonlarca insan var değerli arkadaşlar. Evet, bizim Aydın'ımızın yakın bölgesinde böyle bir yer yok. Bunu ben nerede gördüm? Bursa'da gördüm, Denizli'de gördüm arkadaşlar. Evet, siz de buraya kafe yapabilirsiniz, restoran kurabilirsiniz. Hatta ve hatta ticari imarlı olarak butik otel yapabilirsiniz. Beton harma evde yapabilirsiniz. 5150 metre yerimiz satılık. Yerimizin sahibi bu sevgili arkadaşım. Evet, bu sevgili arkadaşım. Mikrofonu da kendisine tutayım. Hiç bizim sıkıntımız, samimiyetimiz yoktur. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Ha, Mahmut Bey kendisi aynı zamanda yerin sahibi kendisidir.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tapu sahibi de kendisidir.
Evet.
Ayrıca tapuda ipotek benzeri hiçbir şey yok.
Yok.
Müstakil tapu.
Evet.
Evet Mahmut Bey, biraz sen yerden bahset.
Şimdi bizim burası 17 sene önce almış olduğumuz bir arazi. 17 sene boyunca kullanıyoruz. Çok da memnunuz. Satmaktaki tek nedenimiz, gayemiz, ben Didim'de yaşıyorum. Bana uzak olduğu için satma gereği duyuyorum. Yoksa buraya her gelişimde nefes alıyorum. Buraya her gelişimde başka bir oksijen, başka bir tat, lezzet var. Burada bir dönem vermiş bir köylü arkadaş ekmişti, domates ekmişti. Her bir domates neredeyse 500 gram geliyordu. Öyle kaliteli ve lezzetli kocaman domates. Ekmek isterse bir şeyler o şekilde de ekebilir. Ya da burada çevrede çok emekli olan insanlar var. Memur amir kesimi gelip burada prefabrik ev ya da betonarme ev yapıp yaşıyor. Yaşam biçimi, kalitesi 10 numara bir yer. Almak isteyen, düşünen insanlar buyursun gelsin. İnşallah güzel bir arkadaşımıza nasip olur. Satmayı düşünüyoruz. Böyle bir karar aldık. Yüksel abimiz değerli bir abimiz. Uzun süredir burada Umurlu'da bu işi yapıyor. Hemen de satıyor. Bizim buraya da inşallah satar diye verdik. Satılacak. Umudumuz bu. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol Mahmut Bey. Değerli izleyenlerim, bulunduğumuz yerde yolu var. Bak bu çok önemli. Elektrik kesinlikle var.
Arkadaşlar ayrıca şebeke suyu da var. Biz derenin büyüğüne çay deriz. Bak derenin büyüğü çay. Tekrar drone görüntülerini birazdan izleyeceksiniz. Tekrar izlemeye devam edin. Biz aracımızla şu anda binip köprüden karşıya geçip bu bölgede yer. Evet 200 metre ileride. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda bahçemizin içerisine girdik. Bu görmüş olduğunuz düz alan. Aracımız zeytin ağaçlarının olduğu yer zaten kadastro yolu. Kadastro yolu şu göstermiş olduğum yerde içine de giriyor. Bu kısımdan da içine giriyor. Dere yatağı arkadaşlar. Evet burası yere sınır. Bu çınar ağaçlarını görüyorsunuz. Bu çınar ağaçlarının altında piknik yapmak, yaşamak, nefes almak, oksijen almak 10 numara bir yer arkadaşlar. Aydın'da böyle yerler az. Ne dedik? Böyle yerler Bursa'da var arkadaşlar. Denizli'de var. Onu gördüğüm yerleri söylüyorum. Gerçekten güzel. Ne dedik? Bu dere kenarları ben gelirken şimdi gördüm değerli izleyenlerim. Video uzun sürmesi diye kısa kestim. Öğretmen arkadaşlar, bürokrat, emekli olan müstakil evlerine gözümle gördüm. Esas yoğunluk bu bahçemizden itibaren 10 kilometre yöre yerleşim alan olarak müstakil evlerle dolu. Aydın'da yaşamak isteyen, iş yeri kurmak isteyen izleyenlerime bunu sunuyoruz. Ayrıca içerisinde meyve ağaçları var. Bunu Mahmut Bey kendisini tanıttı biraz önce. Meyve ağaçları ilgili bahsetsin size.
Evet. Efendim burada şimdi ceviz ağaçlarımızdan var. Kayısı ektik, şeftali ektik, yeni dünya ektik, zeytin ağaçlarımıza 45 ağaçtan oluşan burada 2 yıl önceye yakın bir ağaç ektik, yeni fidan. Ama biz biraz uzak olduğum için bakamadığımızdan dolayı biraz bakımsız kaldı. Ama var halen daha ekmiş olduğumuz ağaçlarımızdan burada dikili olarak mevcut. Fakat şu görmüş olduğunuz çevredeki bütün yeşil ağaçlar, ceviz ağacından, işte kayısı ağacından, teki ağaçlarımızdan var daha halen tutuyor. 10-15 senelik ağaçlarımızdır bu ceviz ağaçlarımız.
Zeytin ağacı var arkadaşlar. Göğsünü gördüm.
Zeytin ağacı da var. Evet, dut ağacı da var. Ağaç çeşitleri aslında çok burada da. Hani biz biraz dediğimiz gibi burayı satmamızdaki tek neden gaye uzak olduğum için, takip edemediğimizden dolayı, kendim başka bir sektörle başka bir işe uğraştığım için, yoksa biraz bana yakın olsaydı inan ki burayı satmak gibi bir derdimiz yoktu. Burası düz alan olduğu gibi bundan daha fazla düz alan da bir alt kısım daha var. 5 dönüm 150 metrekare. Geçmişte burayı benim aldığım dönemlerdeki hayalim kahvaltı salonu olarak yapmak gibi bir düşüncem vardı. Benim de yemek şirketi vardı dönemlerde.
Fakat hayalimizi gerçekleştiremedik. Ama Aydın'da büyük bir ihtiyaç mı? Evet, kesinlikle büyük bir ihtiyaç. Aydın'da insanlar sıcakta gidip serinlemek ister. Serin bir yerde bir kebap olsun, ızgara olsun, kahvaltı salonu türü olsun yapmak ister. Şu aşağıda dağdan gelen bir su var. Çay kenarı dediğimiz.
Hı hı. Evet.
Öyle bekleriz. Hayırlısı olsun inşallah.
Tamam. Teşekkür ederim Mahmut Bey.
Durum.
Arkadaşlar bu dere yazında akıyor. Bahara doğru bayağı iyi akıyor. Temiz, berrak su, öyle söyleyeyim. Aynı zamanda baraj suyun sulama suyu mevcut. Şu sınırdan baraj ufak bir kanal geçiyor. Baraj kanalı suyuna sulayabilirsiniz. Ne dedik? Şebeke suyu kesinlikle var. Bakın 50 metre yanımızda yaz kış oturan ev mevcut. Elektrik de var. Ulaşım sıkıntısı yok. Buraya değerli izleyenlerim, en güzel buraya restoran kurmak. Artık restoranda gece mi işletirsiniz, sabah mı işletirsiniz, o sizin kararınız. Ticari amaçlı olarak 10 numara bir yer. Arkadaşlar ben Türkiye'nin tamamını tanıyorum ve gezdim. Aydın'da böyle bir yer hakikaten yok. Aydın'ın ihtiyacı var. Dilerseniz bir kenarı evinizi yapın, bir kenarı restorantınızı kurun. Böyle yer kurduğunuz süreç içerisinde yaz, kış boş kalmaz. Tarlamızı hep birlikte gezerek tanıyalım.
Alt kısımda da yerimiz var. Şurası.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Alanlar çınar ağaçları içerisinde, başkasının tapusunun içerisinde değil. Evet, bunlar çok önemli.
Hisseli değil.
Hisse misse yok tapuda, ipotek benzeri hiçbir problem yok. Net söylüyoruz bak. Tapu sahibimiz de yanımızda. Bak ne dedik? Bu ağaçlar tapunun tamamen içerisinde. Buradan görüyoruz. Gösterelim şöyle. Bu alana dilerseniz villa yapın, ticari amaçlı kullanın. Ticari amaçlı burada para akar. Aydın'da böyle hiçbir yer yok. Dere kenarında. Millet ta Saklı kenti gidiyor arkadaşlar. Aynı Saklı kent gibi bir yere burası. Ben buraya çok oraya benzetiyorum.
Evet, baraj suyu oldukça yeterli. Bir nehir gibi ayrıca ne dedik? Az bu taraftan da büyük nehir gibi baraj suyu da geçiyor. Baraj suyu mu akıtırsınız, sular mısınız? Derin suyuna brem çevirirsiniz, şebeke suyu mu alırsınız? Burası gizli bir saklı kent. Evet arkadaşlar, ziyaret yaptığımız Türkiye'de Fethiye'de böyle bir yer. Aynen böyle bir yer. Evet, biz burada videomuzu sonlandırırken değerli izleyenlerim, bizi takip etmeye devam edin. Aydın Emlak Borsası'nı bizden takip edebilirsiniz. Bağ, bahçe, arsa, villa, her şey. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.